Çok kıymetli hanımefendiler, beyefendiler. Covid-19 salgınının ekonomik etkileriyle mücadele kapsamında devreye aldığımız ekonomik istikrar kalkanı adımlarımızın geldiği son noktayı sizlerle paylaşmak istiyorum. Bildiğiniz gibi dar gelirli vatandaşlarımızı bu süreçte desteklemek için nakdi yardımları devreye almıştık. Ve hafta başında 2.1 milyon ailemiz için başlattığımız bu yardımları 4,4 milyon ailemize çıkardığımızı ifade etmiştim. İlk günden itibaren vatandaşlarımızın işlerini kaybetmemelerini önceliğimiz olarak açıklamıştık. 3 ay boyunca işten çıkarmalarının önüne geçmeyi yasayla güvence altına alıyoruz. İşleri duran ya da azalan işletmelerimizde çalışan vatandaşlarımız için kısa çalışma ödeneğimiz devrede. Kısa çalışma ödeneğinden yararlanamayan yahut bu sürede ücretsiz izne çıkarılan vatandaşlarımıza da maaş desteği vereceğiz. Ve bu kapsamda aylık 1170 lira maaş desteğini de inşallah sağlayacağız. Kısa çalışma ödeneğine bugüne kadar 200 binden fazla firmamız 2 milyondan fazla çalışan kapsamında başvuruda bulundu. Ve bugüne kadar 700 bini bunun onaylandı ve süreçlerimiz hızlanarak devam ediyor. Esnafımıza, KOBİ'lerimize ve sanayicimize sunduğumuz finansman destekleri de yine hız kesmeden devam ediyor. 25 bin liralık esnaf destek finansmanına bugüne kadar 289.035 esnafımız başvuruda bulundu. 163.450 esnafımızın süreci tamamlandı. 4 milyar 73 milyon lira finansman tahsis edildi. Ayrıca 72.084 esnafımız da 25 bin lira limitli paraf ticari kartı başvuruda bulundu. 66.910 esnafımıza kartları tahsis edildi ve bu kapsamda da 1,5 milyar liranın üzerinde bir destek devreye alınmış oldu. Bireysel destek paketimize de bugüne kadar 4 milyon 200 binden fazla vatandaşımız başvuruda bulundu. Cuma günü itibariyle tahsisler başladı ve şu ana kadar 250 binden fazla vatandaşımıza 1,5 milyar liranın üzerinde tahsis gerçekleşti. Gerek kamu bankalarında, gerek kredi garanti fonunda çalışan arkadaşlarımız hafta sonu dahil yoğun bir mesai harcayarak tüm bu süreçleri hızlı bir şekilde neticelendirmek için çalışmalarına son sürat devam ediyor. KGF destekli işe devam finansmanımız için de Cuma günü itibariyle 66.171 firmamız başvuruda bulundu. 34.858 firmamızın süreci sonuçlandı ve 29 milyar 558 milyon liralık bir finansman tahsis edildi. Finansman tahsisi yapılan firmaların %96'sını KOBİ'lerimiz oluşturdu ve tahsis edilen meblağların da %75'i KOBİ'lerimiz için oldu. Özellikle KGF destekli bu finansman kapsamında süreçleri yakından takip ediyoruz. Tüm kamu bankalarındaki çalışan arkadaşlarımız 7/24 esasına dayalı büyük bir gayretle bu talepleri takip ediyorlar. Kamu bankalarımız kurumsal ve ticari işletmelerin bu süreç kapsamında 20 milyar 585 milyon lira tutarındaki kredi borcunu öteledi. 795 bin vatandaşımızın konut, ihtiyaç, araç kredisi ve kredi kartları için olan toplam 40,6 milyar liralık borcunu da öteledi. Halkbank 374.674 esnafımızın kullanmış olduğu kredilerde önümüzdeki 3 ayda vadesi gelecek olan 3,5 milyar lira tutarındaki taksitlerini faizsiz olarak erteledi. Kamu bankalarımız tüm imkanlarıyla vatandaşlarımızın yanında dururken özel bankaların takındığı tavır bizleri fazlasıyla üzmektedir. Birlik ve beraberliğimizin üst düzeye çıktığı bu dönemde özel bankaların da sergiledikleri tavırlarla bu birliğin parçası olmaya bir kez daha davet ediyorum. Son olarak tüm bu süreçler kapsamında, tüm bu ekonomik mücadelemiz kapsamında küresel finansal kuruluşlar, uluslararası organizasyonlarla da düzenli görüşmelerimiz devam ediyor. Virüsle mücadelede olduğu gibi ekonomik etkileriyle mücadelede de birçok ülke ve kurumla görüşmeler ve istişareler gerçekleştiriyoruz. G20 başta olmak üzere tüm platformlarda ülkeler dayanışma ihtiyacını net olarak vurguluyor. Türkiye olarak biz de bu kapsamda küresel ticaretin devamını sağlamak için ülkeler arasında farklı mekanizmaların devreye alınmasını destekliyoruz. Bunun dışında hiçbir kurum veya ülkeyle farklı gündemde bir görüşmemiz veya talebimiz olmamıştır. Dünya zor bir dönemden geçiyor. Bu süreçte Türkiye olarak ekonomik ve sosyal etkileri en aza indirgeyecek, herkesi kapsayacak bir program uyguluyoruz. Her zaman söylediğimiz gibi gerektiğinde ilave tedbirler almaya da her an hazırız. Milletimiz emin olsun ki Türkiye bu badirenin üstesinden gelmek için gerekli sağlık altyapısına da ekonomik kapasiteye de sahip bir ülkedir. Ve bu manada dünyadaki çok az sayıda ülkeden bir tanesi.